Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nitroxin modu V2'yi tanıtacağım size. Hemen geçelim videoya isterseniz. Envanterimde Nitroxin var. O en sona. Bakın arkadaşlar. Yeni karakter yaptım bu arada. Onu da göstereyim. Her videoda değil de bazı videolarda bu karakterle geleceğim. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu Ayberk 1545 göz Nitroxinli benim için. Bu Steve için yani Yüce Usta'ya da oluyor. Boralo için. Bobby için. Bunu kim için? Alex için. Bu da Catalina için arkadaşlar. Ve karakterleri de görüyorsunuz. Bakın burada bir sürü karakterlerimiz de var. Böyle görüyorsunuz. Hepsinin isimlerini göstereyim. Catalina, Yüce Usta, ondan sonra Boralo, Ayberk 1545, ben, Bobby 1545 burada var. Nitroxin ve Nitroxin lazer nasıl gözüküyor onu gösteriyor. Coco, Bars, ondan sonra TRMC. Bunu niye koydum? Gözleri zaten beyaz yani Nitroxin'li gibi gözüküyor. O yüzden koydum. Zoko ve William Willy'di değil mi? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Willy 1545 olması lazım. Yeni işte şu Bobby'nin kardeşimine akrabası mı kuzeni mi neydi? Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Şimdi Nitroxin'i gösterelim arkadaşlar. Bakın. Hepsini teker teker hepsini giyeyim, tanıtayım böyle. Bakın arkadaşlar, şunu kıralım. Bunu da kıralım. Hepsini kıralım arkadaşlar. Hepsini kıralım, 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 kıralım. Tamam, hepsi kırıldı. Envanterimizde 2 nitroksin var ve 64 nitroksin. <clears throat> Bunu buraya koyuyorum. Sütü şuraya koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar hepsini tanıtacağım. Şöyle. Hava durumunu düzeltelim. Bakın arkadaşlar, bu benim karakterim için, gözleri aşağıda bakın böyle. Ama şu an bu karakter için değil. Bu karakterin için Steve gözü lazım. Catalina göz, Nitroxin gözü zaten benimle aynı. Nitroxin göz Steve için. Bakın buna uyuyor. Nitroxin göz Boralo için aşağıda. Bobby göz Nitroxin göz Bobby için. Nitroxin göz Alex için. Nitroxin Willy 1545. Catalina Nitroxin'li. Bir de Nitroxin Zoko var. Bunların hepsini gösterdim. Şöyle şunları şuraya koyalım.
Şimdi diğerlerini göstereceğim. Great Master, Boralo, Ayberk 15 bayağı varmış ya. Arkadaşlar bakın. Great Master böyle. Ondan sonra Boralo Nitroxin böyle. Ayberk 1545 Nitroxin böyle. Bobby 1545 Nitroxin böyle. Nitroxin Coco böyle. Nitroxin Bass böyle. Nitroxin TRMC böyle. Bunları da gösterdik. Şimdi arkadaşlar hepsini gösterdiğimize göre Nitroxin'e geçebiliriz. Bakın arkadaşlar envanterimde bu kadar var. Ve lazeri falan envanterimden almıyorum. Bakın süt kovası ve şey aldım sadece. Nitroxin aldım. Bakın normalde bu hızda koşuyorum. Nitroxin'i içiyoruz şimdi. Arkadaşlar canım ikiye katlanıyor. Ve şey bakın neydi? Neydi? Aa, canım doluyor işte. Nitroxin lazer. Ama canım sadece 2-3 saniyede falan doluyor. Nitroxin lazer arkadaşlar burada. Bakın. Zombi üzerinde test edeceğiz. Bakalım. Bakın arkadaşlar böyle. Şöyle de bak yapabilirsiniz arkadaşlar bakın. Bir dakika. Ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle yere tıklayarak da yapabilirsiniz. Yani şöyle. Böyle yapabilirsiniz. Zaten dışarıdan da arkadaşlar hepsi yok oldu. Onun dışında da nitroksinle bu kadar hız veriyor bize. Ve Ayberk'lo gözde de fark etmediğiniz bir şey var, onu gösteremedim. Bir dakika. Onun daha yeni versiyonunu atladım ama arkadaşlar Ayberk'lo gözde benim nitroksin gözümde şöyle oluyor. Canınız yenileniyor habire. Ve keskinlik 5 oluyor. Galiba, tam hatırlamıyorum. Ve video bitmiştir. Burası test sunucusu arkadaşlar. Yani benim yedek köyüm var, merak etmeyin. Burası çünkü bayağı kötü oldu. Şimdi bayağı her yer bedrock falan yaptık. Bedrock kırmayı deneyelim mi arkadaşlar, ama kırılmayacak zaten. O sırada köyü biraz daha tanıtayım. Şurası belediye binası. Bakın arkadaşlar, buradan toplantı odası falan var. Şurada falan. Benim odam. Onun dışında bir şey yok. Ve köyün dışına çıktım lan. Bu ne? Arkadaşlar bir şey geliyor.
Ben bir kere bir tane köye de buradan karakter almak için hepsini test ediyordum. Hepsine bakıyordum böyle. Ve bir anda bu geldi. Ondan sonra beni bırakmıyor arkadaşlar, bakın. Bedrock'a kadar... Aa, Bedrock'a hapsedebilirim lan ben bunu. Gel buraya. Abi bir bırak. Köyün dışında kalsın lan, dur. Aha vallahi köyün dışında kalacak. Dur, ben burayı açamıyorum ama. Heh, tamam. Dur dur dur. Ya dursun bu burada. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu karakter modunda linkini atarım. Belki. Ama o 100 abonede falan. Çok iyi bir mod harbiden. O mod benim değil. Bu arada geçen videoda mod benim değil demiştim. Onu şey için, karakter modu için söyledim. Şu an bu arada sadece benim gözüm için uyumlu şu lazer, nitroksin lazer arkadaşlar, onu söyleyeyim. Steve için, ondan sonra Alex için, ne bileyim Catalina ile zaten gözümüz aynı bizim. Boralo için. Bakın arkadaşım ben. Benim bu karakterim farklı, Bobby gözlü ama arkadaşım ben Catalina'nın gözleri aynı olduğu için zaten direkt onu yapmama gerek yok. Benim gözden kullanabilirler. Benim gözümle aynı olanlar da bu normal nitroksin lazeri kullanabilir. Ama o Steve, ondan sonra Alex, ondan sonra Bars. Ya Bars'ın karakterini kullanan yoktur bence. Yani bunu kötülemek için söylemiyorum. Çünkü olmayacağını düşünüyorum. Ama Boralo göz falan da yapacağım. Boralo'nun gözü için falan da nitroksin lazer yapacağım. Öyle arkadaşlar. Mod V3'te görüşürüz bir dahakine o zaman. Bay bay. Lan <laughs> follow me şey yaptım. Beni takip et şey yaptım. Dur. Görüşürüz arkadaşlar.